İyi akşamlar futbol severler. Dünya Kupası Avrupa elemelerinde kritik Grup E mücadelesine hoş geldiniz. Bu akşam sahasında Gürcistan'ı ağırlayan Türkiye'deyiz. Türkiye Grup E'de üç maçta topladığı altı puanla ikinci sırada yer alıyor ve cumartesi günü Bulgaristan'a karşı alınan şaşırtıcı altı birlik galibiyetin ardından güven ve motivasyon dolu olarak Sofya'ya geliyor. Hücumda durmak bilmeyen, orta sahada oyunu kontrol eden bir Türkiye izliyoruz ve taraftarlar bir kez daha etkileyici bir performans bekliyor. Bu maçta her şey kritik. Türkiye'nin Kuzey Amerika hayalini canlı tutabilmesi için bu akşam galibiyet sadece istenen değil, tamamen şart. Her pas, her fırsat, her gol onların Dünya Kupası yolculuğunu şekillendirebilir ve sahadaki ışıklar altında Türkiye bu maçı tüm gruba gözdağı vermek için kazanmak isteyecek. Gürcistan üç puanla üçüncü sırada yer alıyor ve cumartesi günü İspanya karşısında alınan zorlu yenilginin etkisinden henüz çıkabilmiş değil. Onlar için bu akşam ya kazanacaklar ya da veda edecekler. Dünya Kupası hayallerini canlı tutabilmek için mutlak bir galibiyet şart. Türkiye'nin güçlü bir rakip olacağının farkındalar ama geçen ayki nefes kesen rövanş maçında üç iki kaybettikleri hikayeyi bu kez tersine çevirmek istiyorlar. Karşımızda her topa savaşacak azimli, hırslı ve kararlı bir Gürcistan olacak. Bu kritik gecede durumu değiştirmek ve güçlü bir mesaj vermek için sahada olacaklar.
Türkiye, sahaya güçlü bir özgüvenle çıktı ve maçın ilk dakikalarından itibaren rakip üzerinde baskı kurmayı başardı. Tribünlerde dalgalanan kırmızı beyaz bayraklar, oyunculara ekstra enerji verirken, saha içindeki koordinasyon ve disiplin adeta dikkat çekiyordu. Gürcistan ise kontrollü bir oyun stratejisiyle dengede kalmaya çalışsa da, Türkiye'nin baskısı karşısında zaman zaman sıkıştı. Orta sahada geçen mücadele, Türkiye'nin oyunu yönlendirme çabasıyla şekillendi. Pas trafiği ve hızlı top dolaşımı, rakip savunmayı açmakta etkili oldu. Gürcistan ise ani kontra ataklarla Türkiye'yi yakalamaya çalıştı.